Bir feryat ki ne feryat, fezayı deliyor. Müslümanın durumu zilletinden geliyor. Akan kan ve gözyaşı toprağı çiseliyor. Kur'an'a uymaz halimiz beynimizi silkeliyor. Bu ne ayrılık, bu nasıl durum? Arap ülkeleri ehli keyif, aramız uçurum. Kalmadı aklım ve müminlik nurum. Bazı hocalarda da var hep değişik yorum yorum. Ey Müslüman kardeşim, kalk ve silkin. Bilirim zordur dik durmak ilkin. Fakat bir gayesi olmalı hayatın lakin. Vur patlasın, çal oynasın, uymaz bize silkin. Ağaçlar bile dik ve özgür bak. Şehit olmuş Mursim, alnı çok pak. Titremeyen kalp, koşmayan ayak. Ağlamayan göz ile mahşere nasıl varsak. Ey meltem rüzgarı, nasıl esersin? Derdi varken dünyanın neyi seversin? Bir sahile vurmuş ayline ne dersin? Ya da birçok bot denizi boylayıversin. Ey Abdurrahim, hal çok fenadır. Birçok can zulümlere fedadır. Ruhuma bu durumlar çok cefadır. Ey ulu Rabbim, maruzatımız sanadır.